Herkese selam. Ben HEP Projesi Ankara Altındağ Halk Eğitimi Merkezi öğretmenlerinden İlknur Erdem. Evet, sınıfınızı, bu resme bakınca sizler de sınıfınızı, okulunuzu ve öğretmenlerinizi özlediniz değil mi? Bizler de inanın sizleri çok özledik. En çok da sizinle göz göze geldiğim anları özledim. Gelin bugün yönergeler hakkında, e, okul ve sınıfta uyulması gereken kurallar hakkında e, yeni şeyler öğrenelim. Hem de özlemimizi gidermiş oluruz. Haydi bakalım. Öğretmenimiz derste bizlerden bazı şeyler yapmamızı isterler. Bazı cümleler söylerler. Biz bunların ne anlama geldiğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz değil mi? Gelin beraber bu cümleleri görelim. Kitabı açalım. Okuyalım. Yazalım. İşaretleyelim. Eşleştirelim. Soruları cevaplayalım. Boşlukları dolduralım gibi. Her bir cümleye, yani kitabı açalım, okuyalım. Her bir cümle yönergedir. Bunların ne anlama geldiğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman izleyeceğiniz videolardan bu yönergelerin ne anlama geldiğini öğrenin. Haydi bakalım. Ders kitabı sayfa yirmi altıyı açalım. Metni okuyalım.
Komşularım ve arkadaşlarım. Merhaba, benim adım Elif. Burası bizim apartmanımız. Komşularımızla birlikte burada oturuyoruz. Bu apartmanı çok seviyorum. Çünkü burada birçok arkadaşım var. Arkadaşlarımla hep bera- hep beraber oyun oynarız.
Okuduğumuz metinden hareketle doğru cevabı işaretleyelim. Cümlelerde boş bırakılan yerlere yukarıdaki kelimelerden uygun olanı yazalım. Aşağıdaki sözcüklerde boş bırakılan yerleri tamamlayalım.
Kelimeleri uygun görsellerle eşleştirelim. Soruları okuyalım ve cevaplayalım. Evet, üçüncü soru. Oku Hira.
Elif ve Dilara genellikle nereye gidiyorlar? Parka gidiyorlar.
Evet çocuklar, şimdi söylediğim kelimeyi defterlerinize yazın. Televizyon.
Tamam öğretmenim.
Aferin Ahmet.
Evet, e, okuduğumuz metinlerde karşımıza yeni bir kelime çıkabilir. Bu kelimenin, e, sözcüğün nasıl okunduğunu veya anlamını nasıl sorarız? Bunu da hazırladığımız videodan birlikte öğrenelim.
Öğretmenim, bu kelime nasıl okunuyor?
Sözlük. Hadi sen de tekrar et.
Sözlük.
Aferin.
Öğretmenim, bu kelime ne anlama geliyor?
Bilmediğimiz kelimelerin anlamlarını öğrendiğimiz kitaplara deniyor.
Evet, gelelim okul ve sınıf kurallarına. İnsanların toplu olarak yaşadığı yerde kurallar vardır. Her okulun ve her sınıfın uymaya söz verdikleri kurallar vardır. Nelerdir bu kurallar? Okula zamanında gelmeliyiz. Törende konuşan okul yöneticisini mutlaka dinlemeliyiz. Törende İstiklal Marşı okunurken hazır olda olmalıyız. Sınıfa öğretmenimizden önce girmeliyiz. Öğretmen gelmeden hazır beklemeliyiz. Öğretmenimizi dikkatli bir şekilde dinlemeliyiz. Derste söz alarak konuşmalıyız. Çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Sınıfımızı her zaman temiz tutmalıyız. Arkadaşlarımızla iyi geçinmeliyiz.
Bu kurallar niçin gerekli peki? Neden bu kurallara uymalıyız? Hiç düşündünüz mü bunu? Merak ettiniz mi acaba? Hı hı, evet. Niçin? Evet, Zeynep. Zeynep'i dinleyelim.
Daha iyi eğitim alırız.
Daha iyi eğitim alırız dedi Zeynep. Hacer, sen neler söylemek istersin?
Okulumuz ve sınıfımız daha temiz olur.
Evet, çevremiz, okulumuz, sınıfımız daha temiz olur. Perinaz, seni dinleyelim.
Kurallar hayatımızı kolaylaştırır.
Evet. Farzan?
Disiplinli yaşamayı öğreniriz.
Hı hı. Teşekkür ediyorum çocuklar size. Evet, görselde görmüş olduğunuz arkadaşınızın ismi Zeynep. Zeynep şu an e, okula gidiyor. Sizlerle bir şeyler paylaşmış. Neler paylaşmış? Okuyalım beraber. Merhaba, ben Zeynep. on yaşındayım. Geçen yıl HEP, HEP projesinin HEP A seviyesini tamamladım. Proje öğretmenimin desteğiyle ilkokul dördüncü sınıfa başladım. Okulumu çok seviyorum. Dersten sonra çocuk kulübünde ders çalışıyorum. Ödevlerimi araştırıyorum. Burada birçok faaliyete katılıyorum. Resim yapmak, şarkı söylemek gibi. Derslerim bittikten sonra hikaye kitapları okuyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Okuduğum hikayelerin özetini yazıyorum. Sonra öğretmenime gösteriyorum. Ben de hikaye kitabı yazmak istiyorum. Umarım hayalim gerçekleşir. Umarız Zeynep'ciğim. Zeynep burada neden bahsetmiş sevgili öğrenciler? Hangi konu üzerinde durmuş? Hı hı, evet, okuldan bahsetmiş. Evet, okula nasıl başladığından söz etmiş, değil mi? Başka neden söz etmiş? Evet, kulüpten, ders çalışmaktan söz etmiş. Peki, merak ediyorum, siz nerede ders çalışıyorsunuz? Bir kütüphaneye gidiyor musunuz? Niçin bunu tercih ediyorsunuz? Evde mi çalışıyorsunuz, kütüphanede mi? Bunları gerçekten merak ediyorum. Bir kulübe üye misiniz? E, sosyal etkinliklere sizler de katılıyor musunuz? Örneğin yüzmek gibi, koşmak gibi farklı sportif aktivitelere katılıyor musunuz? Bunları gerçekten çok merak ediyorum. Sebepleriyle birlikte, niçinleriyle birlikte. Cevaplarınızı WhatsApp grubundan bana yazın, bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Dersimizin sonuna geldik. Ne diyoruz? Hoşça kalın, evde kalın.